Ben de birkaç güne, birkaç güne dedim, iki güne iş değiştireceğim.
Vallahi Fatih'in bütün parasını emcikleyeceğim yakında.
Bu da normale geçiyor değil mi? Bu da normale geçiyor.
Evet, şey aynen normale geçeceğim.
Hadi hayırlı uğurlu olsun senin.
Thank you.
Merhabalar.
Can ver, can ver Ceem.
Versene!
Öyle bir yeteneğim yok kardeşim.
Amına koyarım, nasıl yok?
Nasıl yok? Ver işte ver.
Kafa attım ama ölmedi. Ellam.
Ya Ceem ver artık şu canı.
Versene!
Ya bedava.
Of ya, her seferinde aynı şey oluyor. Adamların base'ine sızıyorum, patates oluyorum.
Benim de başıma geliyor öyle şeyler. O onunu avradını adam pompal pompaladı lan bunu. Hello, hoş geldin.
Hey.
Biz de tam senden bahsediyorduk.
Ya, ne yapayım ya? Hazır dedim. Böyle bir vakit bulmuşken takımla deathmatch girdik seni beklerken.
Nilay, seninle ilgili aklımda planlar var.
Kimle ilgili?
Ne olur.
Hayda, mermim bitti be.
Lan oğlum bloklama beni. Ya Ceem.
Ben blo bloklama değil, duvara takıldım mal. Ben de sana takıldım.
Lan ne duvar gerizekalı bana takıldı.
Ranklar ne?
Hangi renk?
İ- İlnay ben gene bir bok yedim.
Yanur Omega beş.
Ne yaptın lan yine?
Birazcık yerlerdeyiz.
Gold'a mı düştün?
Ha.
Ay ben de Gold'dan düşeceğim, az kaldı.
<laughs>
Son yani. Sınır, sınırdayım.
Yukarılara doğru çekelim artık. Deyip üç vuracağım değil mi?
Aynen aynen öyle.
<laughs> Fatih senden sonra şeylerle Yunuslarla oyuna girdim.
Hı hı.
üç vurdum. üç. üç. Ve Silver Char'larla girdik.
İyi.
Düşün. <laughs>
Sen nasıl öyle oldu? Of.
Fatih'le en son maçımızda M V P bitirmiştim. Sonra ne oldu? Bir an kol mol gitti benden.
Arada olur o.
Üf, bir kahve yapsam.
Yap yap. Te- takımlı deathmatch'teyiz şu anda.
Kaç, kaçtasınız? Kaç kaç?
Ya var ya.
Ee, kırk beşe otuz yedi ya. Yaparsın kahveni.
Hmm, nice. Geliyorum.
Daha yolun başındayız.
Ay benim de lan keşke ben de kahve yapsaydım. Canım çektirdi ya. Kör oldum göremiyorum. Kendi arkadaşını öldürdüm.
Fatih ne yapıyorsun lan, peşimden mi geldin sen de?
Ben de öldüm. Aynen. <laughs> Erkeklik yaptım kardeşim.
Hadi be. Baba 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 baba.
Ya oğlum.
Koş.
Ya nefret ediyorum Neon'un ultisinden var ya.
Aldım öcümü. Ben de ben de. Oğlum benim ultim ne şeyime yarayacak şimdi?
Götten yiyorum ya. Götten niye yiyorum arkadaşlar?
Benim ultim ne şeyime yarayacak?
Ne al?
Geldi e.
Sen niye onu aldın ki Fatih?
Ne oldu lan? Re ne oldu lan Fatoş? He? Buraya erkek evladı ultimi koyuyorum.
Ya Allah kahretsin ya.
Yedi lan. Tam şu ortada. Ortada bir yerde. Ha.
<laughs> Onu aldım kanka. Zaten onun için gitmiştim oraya. <laughs> Ya or. Çok sinirlendim şu an. Çok sinirlendim.
Abi her yerden bir şey yiyorum, anlamadım ya.
<laughs>
Ya abi bu adam ölmemiş ki. Çıldırtacak beni ya.
Körüm. Solumda var.
Fırat can ver Fırat. Ya Fırat. Yok nasıl vereyim o?
Malım ben. Şunu kapatayım da yanlış.
<laughs> Fırat de bir şey de demiyor ya garibim.
Arkamdan gelmiş ya. Şerefsiz. Oha!
Ya of Reyna yanında Reyna.
Ya elime skill aldığım an adam böyle beliriyor ya kenarda. Kafayı yiyorum oradan da ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi ikisine de yetmiş dört vurdum da kim öldü? Bizim adam içeri giriyor ben ölüyorum. Ceem Allah senin belanı vermesin çocuğum.
Yo benlik sıkıntı yok. Moruk.
Karşıda.
Of yüz üç yedi. Kaybet.
Hayda.
Soldaymış ya.
Oğlum nereden geliyorlar belli değil ha.
Ya oğlum sağdakine bakıyorum, soldakine.
Ya.
Yine iyi vurmuşsun lan Ceem.
Hiç oynayamadım zaten.
Olur olur. Güzel.
Yayın açın ya bir.
İyisin.